Yaklaşık yarım asra aşkın süredir işgalci İsrail'in zulüm politikaları Filistin topraklarında maalesef devam ediyor. Hatta yer yer bu zulüm artıyor. Biz de İsrail'in bu saldırgan tutumunu kameraman arkadaşımla biz soracağız. Siz cevap vereceksiniz. Söz Milletin başlıyor. Evet, iyi günler, nasılsınız?
Allah razı olsun cümlemize.
Allah iyilik versin.
İyiyim. Amin cümlemize.
Son dönem takip ediyorsunuzdur siz de İsrail'in işgalci saldırgan tutumlarını nasıl buluyorsunuz?
Vallahi çok zulüm yapıyorlar. Allah fırsat vermesin. Allah Filistin'e yardımcı olsun. Filistin kardeşlerimiz de şu anda zor durumda. Allah ona yardım etsin. Müslüman ülkelerde ses çıkmıyor. Destek vermiyor. Gavur Müslümana dost olmaz. Mümin mümine dost olur. Gavur da gavura dost olur. Sayın Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. O Filistin'e destek versin. Gavura fırsat vermesin Allah Teala fırsatını.
Aslında orası Filistin toprağıydı. İşgal ede ede İsrail toprağıymış gibi görünüyor, aslında Filistin toprağı.
İşgali zaten tabii 1950'de gelmiş, orada devlet kurmuşlar. İşgalciydi zaten. Zulümkardı, işgalciydi. Parası var. Her tarafı çekiyor yanına. Müslüman kardeşlerimiz de zulüm altında.
Avrupa ve Amerika'da onlara destek çıkıyor.
Tabii zaten bütün gavurlar destek veriyorlar. Gavur gavura destek verir. Gavur Müslüman mümine destek vermez. Mümine dost olmaz. Ancak mümin mümine dost olur. Allah'a yalvarır. Allah da onlara destek verir. Allah da ona yardım edecekler. Böyle olursa yarın o bir gün Türkiye başına da gelir. Türkiye tabii Müslüman birlik beraberlik olmasa hepsiyle gidecekler.
O zaman birlik ve beraberlik önemli Müslümanlar.
Birlik beraber. Amerika nerede gelir orada hükmediyorlar. Gelir Türkiye hükmediyorlar. Neden? Birlik beraberlik müminlerden yok. Birlik beraberlik olursa hepsi bütün hani şeyleri bir olursa bir şey yapamaz. Yeter ki 4-5 tane ülke birlik beraberlik olsun. Müslümanlar, müminler 4-5 tane ülke birlik beraberlik olursa, Filistin'e destek verirse İran gibi, vallahi 24 saat İsrail orada da kaldırır.
Suudi Arabistan, Katar, bunlar birleşmiyorlar, demiyorlar ya siz zalimsiniz, bu Müslümanları nasıl öldürüyorsunuz, bu insanları nasıl öldürüyorsunuz demiyorlar bunu. Ya onlar karşı çıksa, Suudi Arabistan karşı çıksa bu İsrail bunu yapamaz ki. Ama karşı çıkmıyor. Bugün Suudi Arabistan parasını İngiltere'den çekse, Amerika'dan çekse hepsi çökecek ekonomileri. Ama çekmiyorlar. Bilmiyorum gayeleri nedir, ne yapıyorlar. İslam devleti büyük bir devlettir.
Hani demiş Allahu Celle Celaluhu, Allah nurunu tamamlayacak. Kafirler istemeseler dahi Allah nurunu tamamlayacak. İnşallah, inşallah çok iyi olur. Temennimiz Müslümanları öldürmemek, Müslümanları çiğnetmemek. Küçük çocukları, çoluk çocuklarına iyi bakmak, iyi bakmak, iyi yetiştirmek gaye.
Onların çoluk çocuklarını yaşatmak en önemli.
Ama onlar ne yaptıklarını bir Allah'tan başka hiç kimse bilmiyor.
Evet.
Allah kafirlere fallarını okumasın, fırsat vermesin inşallah.
Fırsat vermesin. Amin.
Niyetimiz İslamiyettir, Müslümanlıktır. Nerede İslamiyet varsa canı gönülden oradayız.
Evet.
Mescid-i Aksa, Mescid-i Aksa 1000 yıl Türk Osmanlı Devleti'nin hükmü altında kalmış ve onları yetiştirmişler. Ama Mescid-i Aksa bugün orası işgal ediliyor. Ayakkabılarıyla içeri giriyorlar. Kur'an-ı Kerimleri çiğniyorlar, yerlerini çiğniyorlar. <coughs> Allah hidayet etsin.
Amin. Evet, son dönem maalesef İsrail'in saldırgan tutumu tüm dünyayı etkiliyor. Özellikle Müslümanları, Filistin halkını ve yayılmacı bir politika izliyor orada. Siz takip ettiğiniz kadarıyla nasıl bir manzara görüyorsunuz?
Şimdi oradaki Müslüman kardeşimiz Allah yar ve yardımcıları olsun. Çünkü orada bizim Müslüman kardeşlerimiz var. Mescid-i Aksam'ımız var, simgemiz var orada. Müslümanların simgesi var orada. Bir de şunu söyleyeceğim. Yani bu politika veyahut da siyaset yapmaya hiç gerek yok. O yani büyüklere söylüyorum burada. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslamiyet'i yaymak için o kadar cihat verdi, savaş verdi. Bizim de elimizden gelmeni yapmak zorundayız. Çünkü biz ümmeti Muhammed'iz. Çünkü orada da benim ümmeti Muhammed kardeşim var. Orada da Müslüman kardeşim var. Onlar ne için orada savaş veriyor? İslamiyet için savaş veriyor. Yani bizim de onlara sahip çıkmamız lazım.
Birlik ve beraberlik çok önemli o zaman Müslümanlar için. Bakıyoruz o bölgede aslında sayı olarak 4-5 milyon İsrailli'den bahsediliyor ama yaklaşık 1 milyar, 1,5 milyar Müslüman var çevresinde.
Şimdi şu şekilde konuşun. Bu tüm Arap ülkelerine, yani elhamdülillah Müslümanım diyen bir ülkeler daha çok böyle onlara yardım etmesi lazım. Müslüman kardeşlerimize yardım etmesi lazım ki beni de şu anda çağırsalar ben de seve seve giderim. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, tekrar ediyorum. Bak diyor ki ben de yani savaş yaptı, o kadar savaş yaptı İslamiyet için. Yani biz İsrail'e niye iş yapalım ki? Yani niye yenilelim ki? Ama şunu da inanıyorum ki Türkiye olaraktan da başkanımız hani meşhur bir sözü var ya, bir gece ansızın.
Dilerim ki Rabbim yani mazlumun yanında başkanımız inşallah da onlara bir yardım eder yani. Nasıl biz Azerbaycan'a, diğer ülkelere bir gece ansızın yaptık, onlara da bir gece ansızın yaparız yani.
Peki İsrail'in politikalarına baktığımızda aslında orada nokta kadardı. Gitgide büyüyor ve Filistinlerin toprağını işgal ediyor. Filistin'in oradaki hedefi ne olabilir siz?
Şimdi Amerika'nın bir yardımı var ona, o arkasına güveniyor. Misal vereyim, şundan dün akşam veya da iki akşam önce bir gemi yanaştırdı onlara. Yani ben senin arkandayım diye.
Destek
Destek ama deveden büyük fil var, filden büyük de Allah var. Yani o kendini çok büyük sanmasın. Yani dedim ya, bir gece ansızın her şey değişebilir. Hiç siyaset yapmaya veya politika yapmaya veyahut da mazlum ezmeye gerek yok. Ama inanıyorum ki oradaki kardeşlerim bunu başaracak. Çünkü onlarda iman gücü var. Rabbimin olduğu İslamiyet gücü var. Rabbim onlara kolaylık versin ve yar ve yardımcılar olsun.
Aslında İsrail orada bir terör devleti kuruyor. O terör Filistinleri vuruyor gibi görünse de ileriki döneme baktığımızda geleceği aslında kendi kendini de vuruyor İsrail. Çünkü terörle hiçbir devlet ayakta kalamamış.
Terörü barındıran İsrail'dir. Terör nereden geliyor? İsrail'den geliyor. Ama inanıyorum ki yarın bir gün o terör ona tam tersi ona vurulacak. Yani ona gelecek. Zaten yavaş yavaş da patlak vermeye başladı. Yani bir açık vermeye başladı. İşte Hamas'ı suçluyor, Hamas'ı şey yapıyor, bilmem ne yapıyor. Asla öyle bir şey yok. Kendi kendini, hani akrep ne olur sıkıştığı zaman kendini zehirler ya, o da kendini zehirlemeye başladı yani şu anda.
Evet, çok güzel bir benzetme. Peki Avrupa, özellikle Avrupa ülkeleri ve Amerika desteğini açıkladı İsrail'e ama işgalci olduğunu onlar da biliyorlar. Niye özellikle Avrupa, Amerika, İsrail'in desteğini, yani orada bir para baronlarının ilişkileri mi var ki İsrail'le alakalı İsrail'e desteğini açıklıyor?
Nükleer bomba diye bir şey var herhalde. Nükleerini ele geçirmek istiyor ve yeraltı kaynaklarını bence almak istiyor. Yani eminim ki Rabbim de oranın, Amerika'nın başkanı akıllı fikir verir ki bir an önce geri döner. Yani ben inanıyorum ki İslami devlet olarak oradaki Gazze'deki arkadaş ümmeti Muhammed'e tüm Arap ülkeleri yardım edecektir ve destek verecektir. Yani buna da inanıyorum.
O zaman birlik beraberlik bizim en önemli unsurumuz olacak.
Yani dedim ya işte şu anda benim de çağırdı, ben bir Türk vatandaşı olaraktan, ümmeti Muhammed olaraktan beni de şu anda çağırsınlar oraya, ben gitmeye razıyım. Çünkü yani gidip de orada şehit düşebiliyorsam ne mutlu bana. Çünkü Peygamber Efendimiz o kadar cihat yaptı, o kadar savaş yaptı İslamiyet için. İnşallah beni de çağırırlar, ben de giderim yani. Hazırım şu anda Türk askeri olarak.
O zaman bu Hamas'ın operasyonu belki de ümmeti Muhammed'i, Müslümanları uyandıracaktır belki de bu operasyon.
Tüm yani sadece ümmeti Muhammed'e ve tüm Müslümanları uyaracak. Sadece Türkiye falan değil. Tüm Arap ülkeleri olsun elhamdülillah Müslümanız diyen bir ülkeleri uyandıracaktır. Buna da inanıyorum yani.
Çok sağ olun, ağzınıza sağlık.
Allah razı olsun.
Konumuz maalesef İsrail'in zulmü. O bölgede senelerdir zulüm yapıyor ve yayılmacı politikalar. Siz takip ediyor musunuz? Ne görüyorsunuz İsrail'in bu fiili saldırılarında?
Vallahi ne diyeyim, ne bileyim, canı sıkıldıkça İsrail pat vuruyor işte. Değil mi? Ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Yani şimdi nasıl durduracağız bunu biz? Adamın canı sıkılıyor, pat vuruyor, vuruyor yani. Var mı öyle bir şey ya?
Nereden buluyor bu gücü acaba?
Vallahi zaten kendisi güçlü zaten. Güçlüye gerek yok yani. Kendisi güçlü yani şimdi ne olursa olsun. Öyle.
Peki ne yapacağız? Çözüm öneriniz ne? Senelerdir orada Filistinliler zulüm altında.
Vallahi bilmiyorum. Filistinler bana göre ne olacak bilmiyorum. Biraz onlar da güçlensin ya. Kendilerine baksınlar biraz ya. Yani şimdi ne bileyim yani ben nasıl söyleyeyim ki? Biz müdahale edelim yani. <laughs>
Ama Müslümanların birlik olması lazım orada İsrail'e karşı en azından.
Olmuyorlar. Senelerdir olmuyorlar. Bak Arabistan var orada, Katar var, Susu var, hepsi var. Bütün Arap ülkeleri orada. Onlar da Arap olduğuna göre, değil mi?
Hı hı.
Yani hepsi bir olacaklar onu. Dur diyecekler ona yani.
İsrail'in baskıcı, yayılmacı politikaları var orada. Bölgeye terör estiriyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ne düşüneyim? Ne düşüneyim yani? Zulüm.
Onu baştakiler bilir.
Resmen zulüm. Tabii. Yani yazık, çocukları hep katlediyorlar. Çocukların suçu günahı ne?
Evet.
Yani.
Niye İsrail özellikle böyle bir orada politika güdüyor? Yani hem yayılıyor hem terör üretiyor.
Bilemem ki. Neden ürettiğini ne bileyim ben oğlum. Bilemem yani.
Takip ediyor musunuz televizyonlarda?
Evet, evet bakıyoruz haberlerde, şeylerde. Hep üzülüyor insan ama insanın elinden bir şey gelmiyor. Yani.
Maalesef zor değil mi? Yani onları görmek.
Herhalde zor, insan üzülüyor bir Müslüman olarak yani. Üzülüyorsun. Ama elinden bir şey gelmiyor.
Ne yapabiliriz mesela çözüm önerisi olarak? Etrafı hep Müslümanlarla dolu o bölgenin.
Ne bileyim ki oğlum. Ne yapabiliriz?
Evet, birlik ve beraberlik önemli.
Tabii, tabii ki. Anca birlik beraberlikle belki çözüm olur.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Teşekkür ederim ben.
İsrail'in çok aymaz, bölgeye terör sunan bir politikası var maalesef. Siz takip ediyor musunuz?
Ya haberlerde izlediğim kadar takip ediyorum. Başka da bir bildiğim yok yani, yazık. Günah insanlara. Suçsuz günahsız insanları öldürüyorlar yani. Savaş böyle bir şey.
Peki İsrail niye böyle özellikle yani kadın çocuk demeden çocukları öldürüyor, orada halka zulüm ediyor?
Onu ben bilemem.
İsrail gerçekten zulümcü bir devlet herhalde. Zulmeden bir devlet ki zulme biz karşıyız. Ben karşıyım açıkçası. Türkiye olarak, bir Müslüman olarak karşıyım yani. Karşıyım. Bizim elimizden bir şey gelmiyor ama.
Ama maalesef gelmiyor.
Çok üzülüyoruz. Biz de üzülüyoruz. Günahsız insanlara özellikle kadınlara, çocuklara. Üzülüyoruz, çok üzülüyoruz haberlerde. Vallahi seyretmiyorum bile.
Evet, insanın morali bozuluyor.
Vallahi seyretmiyorum. Seyredemiyorum. Yani bünyem kaldırmıyor. Kaldırmıyor.
Tabii izleyince bile psikolojiniz bozulabiliyor.
Tabii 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 tabii. Bozuluyor, bozuluyor. Niye olsun yani? Niye? Niye böyle bir şey olsun? Yok yere niye vursun?
Evet.
Niye aniden havalarda şeyleri, roketleri fırlatsın?
Roketler. Evet.
Geçen tesadüfen açtım dün akşam haberleri, şov haberi. Canlı bağlandı spiker. Kadın canlı yayında kızın arkasına bomba düştü. Kız fenalaştı.
He.
Onu gördüm zaten ben psikolojikmen bittim yani.
Aslında bu savaşlar hiç kimseye yaramaz.
O yüzden yaramaz.
Yani İsrail'e de yaramaz, kimseye de.
Hiç kimseye yaramaz. Yaramaz yani. Bundan ne çıkarları var bunların ben anlamıyorum. Niye vuruyorlar ki ben de anlamıyorum yani.
Maksat zulmetmek ve o topraklara yerleşmek.
Ne dertleri var? Ne dert?
Aslında İsrail'in hayali o Büyük Orta Doğu projesiyle o topraklara yerleşmek.
Vallahi yerleşmek ama bu dünyanın öbür dünyası da var, altı da var, üstü de var. O topraklar onlara da kalmaz, merak etmesinler yani.
E tabi böyle zulümle onlara da yar olmaz.
O yar olmaz, yar olmaz. Çıkar bir başka bir devlet, sen halleder yani.
Evet, onlara
Sen bu kadar zulmediyorsun insanlara, günahsız insanlara. Ya nasıl alabilir toprakları? O insanlar orada yaşıyor ya. Yaşıyor, yaşıyor. Böyle savaş çıkarar.
oranın gerçek sahibi.
Yani böyle savaş çıkararak böyle sen toprakları elde edeceğini mi zannediyorsun? Senin daha büyük bir devlet çıkar arkanda. O zaman al sen bakayım toprağı der.
Ama Müslümanların da birlik beraberlik olması lazım. Özellikle o coğrafyada.
Olması lazım. Olması lazım yani. Tabii ki olması lazım. Müslümanlar birlik olması lazım ama nerede? Hani?
Evet, maalesef. İsrail'in o ahlaksız politikaları, yayılmacı, zulmeden siyaseti. Siz baktığınızda ne görüyorsunuz o bölgeye?
Ben baktığımda ne görüyorum? Müslümanların duyarsızlığını görüyorum. Eğer Müslümanlar birlik ve beraberlik içerisinde olsa, yani bu Yahudilerin kıpırdayacak yeri bile olmaz. Yani sayıları o az, katil.
Sayıları da çok az orada.
Biz Müslümanlar birlik beraberlik değiliz ki. Bir zamanlar rahmetli Erbakan Hoca demişti. Bu kadar Müslüman varken ebabil kuşlarının gelmesini bekliyorsanız çok yanılıyorsunuz demişti. Çok doğru söylemişti. Ama Rabbim inşallah onların verecek inşallah. Bekliyorum ben yani.
Gelecekten umutlusunuz.
Umutluyum. Umutluyum çünkü İslam galip gelecek.
Muhakkak. Allah nurunu tamamlayacak.
İslam Allah nurunu tamamlayacak çünkü orası bizim ilk kıblemizdir.
Yani ama Müslümanlar ben çok duyarsız görüyorum. O kadar duyarsız ki yani benim içim kan ağlıyor şahsen kendi adıma soracak olursan.
Peki İsrail'in oradaki politikası yani zulmediyor ve işgal ediyor toprakları.
Yani
Hedefi ne olabilir?
hedefi büyük, büyük İsrail. Yani onların oyunları büyük. Projeler çizilmiş. Yani onlar daha büyük bir İsrail kurmak. Mesela Suriye'de olduğu gibi. Suriye'de mesela genişleyerek oraya bir yani yeni bir küçük İsrail daha kurmak.
Büyük Orta Doğu Projesi diyorlar ya.
Kesinlikle. Ve onların amacı ne biliyor musun abicim? Onların amacı bu petroller ve doğalgazlar Türkiye üzerinden geçiyor ya. Avrupa'da bundan rahatsız, Amerika'da rahatsız. Bak oraya eğer küçük bir devletçik kurarlarsa, kendi kuklalarını kurarlarsa bütün petrolleri oradan geçirme planları var.
Yani bütün altyapı zenginliğine sahip olacak.
Aynen öyle, aynen öyle yani. Ama biz Müslümanlar ne bileyim yani üzüyor yani. Üzüyor yani.
Ama onlar şimdi İsrailler bir plan yapıyor ama önemli olan nedir? Allah'ın planıdır.
Kesinlikle.
Gelecek ne gösterir bilinmez. Başka bir ülkede çıkar İsrail'in tepesine biner.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yok yok, inşallah biz bineceğiz.
Belki de Türkiye.
Yok yok, Allah'ın izniyle biz bineceğiz. Yani Allah'ın izniyle biz bineceğiz yani.
Zaten İsrail bu bölge için diyor en fazla diyor Türkiye'den çekiniyorum.
Zaten onların bütün korkusu biziz Allah'ın izniyle. Yani Allah'ın izniyle zaten Sudan'a askerimiz yerleşti. Ürdün'e yerleşti. Buradan Allah'ın izniyle bunun zamanı gelecek var ya.
Suriye'de birliğimiz var, Kuzey Irak'ta var.
Kesinlikle bak, kesinlikle diyorum. Sudan'da da var. Sudan'da çok büyük bir adayı İsrail çok büyük paralar teklif etti. Vermedi Sudan o Ömer Beşir. Adamı kızıyorlar ama o vermedi. Türkiye'ye orayı 50 yıllığına ücretsiz verdi. Yani herhangi bir ücret talep etti. Bunlara para talep ettiler. Parayı kabul etmediler. Bizim oradaki Sudan'daki askerimizin olması o Yahudi İsrail'i o kadar rahatsız ediyor ki. Yani Allah'ın izniyle yani bu olacak ya. Ben ümitliyim yani. Ben ümidim kesmem.
Tabii ama gelecek ne gösterir bilinmez ama Müslümanlara da büyük iş düşüyor. Birlik beraberlik en önemlisi.
Dedim ya abicim işte en başta onu söyledim. En başta onu söyledim. Müslümanlar uyuyor. Müslümanlar uyuyor bence. Müslüman
Özellikle Körfez ülkelerinden çok büyük destek bekleniyor. Onlar Müslümanlar fakat onlar sessiz kalıyorlar.
ya şimdi şöyle, bunlar bizleri öyle Müslümanlar birbirlerine düşman etmişler ki mesela Arap ülkelerine demişler ki Osmanlı sizi sömürdü. Bize de demişler ki Osmanlı Araplar sizi sırtımızdan vurdu. Öyle bir şey yok kardeşim. Allah'ın izniyle İsrail'in tepesine inşallah çökeceğiz.
Galip gelen sadece Allah.
Allah, Allah'tır. Allah'tan başka yoktur yani. Onlar istediği kadar uğraşsın. Onlar kazandık zannediyorlar sadece. Sadece kazandık zannediyorlar. Ama Allah'ın izniyle yani inşallah uyanıyor. Müslümanlar uyanıyor. Bugün Arap ülkelerini uyandırdı. Mesela Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız, Sayın Cumhurbaşkanımız. Arap ülkeleri uyandı. Bak şu anda Fransa'ya rahat bırakmıyorlar. Yani o tarafta mesela ben Sudan'a gittim. Sudan'a gittim. Sudan'da içecek bir yudum su yok. Bir baktım bir gün binlerce dönüm metrekare bir yeşil alan gördüm böyle. Orada doktor arkadaşım var. Ona sorduğumda bana şunu söyledi. Ya dedim burada hiç su yok. Burası niye yeşil? Burası dedi İngilizlerin dedi ve Amerikalıların dedi şu şey ne topuydu o? Şu oynuyorlar ya böyle hani.
Ama fıskiye gibi bir şey.
Ya yok, oraya adamlar kendilerine resmen ayırmışlar. Ona bölge yapmışlar.
Bölge yapmış.
Yemyeşil. Onların orası eğlence yeri yani. Öyle diyeyim. Çünkü Sudan'da şeyler çok yani. Yani yeraltı madenleri çok. Bunu biliyorlar. Ama uyanmışlar. Mesela biz oraya gittik, her gittiğimiz yerde Türküz dediğimizde, Müslümanız dediğimizde bize adamlar kucak açtı. Gerçekten kucak açtı bak.
Bu da son 15 yılın eseri aslında.
Kesinlikle adam şey diyor. Mesela ben şöyle diyorum. Türkiye diyorum. Adam Tayyip Erdoğan diyor. Bak ben şey diyorum. Adam çok fakir. Tamam mı? Çok fakirler ama bize öyle izzet, öyle hürmet ediyorlar ki Müslüman ve Türk olmamızdan dolayı. Ve ilk dedikleri şey de Türkiye dedin miydin Tayyip Erdoğan. Böyle diyorlar. Allah razı olsun reisten de. Ben seviyorum reisimizi. Allah'ım
İnşallah bu olaya da müdahil olacak İsrail Filistin arasındaki.
olacak. Bak olacak. Onların korkusu zaten reis, ben size söyleyeyim. İnşallah bu Erbakan Hocam'ın da projeleriydi. Osmanlı tabi Abdülhamit Han'dan gelen bir o yandan bu yana gelen bize bir düşmanlıklar var. Ama Allah'ın izniyle yıkılmayacağız kardeşim. Yıkılmayacağız kardeşim.